Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizler gördüğünüz gibi Survival Games'ınız farklı bir içerikle daha karşınızdayım beyler. Bunun gibi daha fazla izliyorsunuz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ara sıra yine Minecraft çekeceğim beyler, onu da söyleyeyim. Hemen abi ortaya gidelim. Niye böyle bir sessiz konuşuyorsun diyeceksiniz de söyleyeyim. Gece çekiyorum bu videoyu. Kanka neredesin? Bu sen misin? Evet sensin. Sen düş bir. Bak o ev benim, çekil git.
Eyvallah.
Vallahi bir vurdum uçtu ya. Beyler bugün konuda yani video gelmiyor. Yani bununla şu anlık video gelmiyor. Yani bir de Minecraft'ta indirelim. Minecraft çekeceğim yine dediğim gibi ara sıra böyle. Bu kanala. Diğer kanalım zaten Minecraft kanalında vardır Minecraft videoları ve onu da oradan gelenleri de söylüyorum. Ben bayağıdır video çekemiyorum. Neden diyeceksiniz yani. Neden diyeceksiniz? Ben Bedlion'da banlıydım. Bugün daha yeni premium aldım. İnanında para varmış. Para varmış. Ben de gidip aldım premium. Öyle. Selam. Kanka gel. Öyle beyler, yapacak bir şey yok. Kanka sence buradan ne çıkacak? Oo, boş boş. Ya çekil. Vallahi keserim. Keserim. Vallahi keserim.
Gerizekalı.
Gel gel.
Tamam tamam. Bir şey yok ki.
İtem at. İtem at.
Oğlum atacak bir şey yok.
Üf, gel.
Al attım oraya.
<laughs> Birazcık garip
Adam geliyor, kaç, ağzına sıçayım geliyor yemin ediyorum. Arkamızda bak, atlar içeriye.
Birazcık garip konuşabilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kankacım şuna bir dalma şansın var mı ya? Adamın timi de geldi.
Var kankacığım.
Timi de geldi.
Aa, selamünaleyküm. Vurma bak sakın. Osursan öldürürüm. Kaç kaç. Kaç. Oğlum kaç.
Gel Gapple vereyim. Neredesin? Gapple vereyim.
Oğlum şunu adam zannettim. Gel lan gel. Oğlum ağacın tepesine çıktım korkudan.
Kanka neredesin? Abi çok güzeldi. Kanka ben orada sana geçirdim sanıyorum. Sana vuruyorum sanıyorum. Ben de mutlu oldum sana vuruyorum diye.
Geldim.
<laughs> Gel.
Abi ödüm bokuma karıştı anca biliyor musun? Oğlum item at lan.
Beyler hangi texture pack'tesin diye soracak arkadaşlar için şöyle bir texture pack göstereyim. Solar Flare eski PvP'cimizin texture pack'ini bilen bile abi. Şunları da ben sana şöyle boşaltayım.
Tövbe estağfurullah.
Kanka al şunları.
Kullanmak olmuyor kardeşim.
Al kanka. Benim bekle.
Çıbık ver çıbık.
Çıktı. Yani güzelce beyler böyle oynayacağız, ne yapalım. Kanka bak bende ne var.
O güzel bir yer olacak.
Şunu bir atayım, şunu da atayım. Bak. Al şunu. Bak kanka. Çıktımız. Çıktımız. <laughs> Turp gibiyim turp turp çıktamuz. Yani beyler bu texture pack'i de bilen bilir.
Hadi gidelim.
Güzel texture pack, siz de indirip oynayabilirsiniz. Irek Hack Bandit. Hack varsa dur. Hack Bandit. Böyle yazalım. <laughs>
Hadi kanka gel şu chest'i al.
Hayır. Atayım. Uç. Güzel. Kanka.
Report nam.
Report name diyor.
Merhaba benim.
Hadi kanka bundan şöyle bir şaplak vurayım. Of uçtu.
Kanka gel şu dağa çıkak.
O benim. O chest benim kanka.
Ya oğlum yavşaklık yap. Yavşaklık yapma lan.
Öldürürüm seni. Öldürürüm bak. Kılıçla bir de vuruyor bak.
<laughs>
Öldüm. Yemin ederim öldüm bak. Vallahi öldüm. Bak bekle. Bekle. Bak bekle.
Oğlum bak bak burada vurma bak.
Gapple vereceğim.
Yemin ediyorum burada vurma.
Gapple vereceğim. Gapple vereceğim. Gelir misin?
Burada vurma.
Gelir misin? Gapple vereceğim. Neredesin?
Vurma hocam. Verme hocam, verme beni.
Tamam. Adam bana ok atıyor. Adam bana ok atıyor.
Kaç içeriye geç, içeriye geç, içeriye geç.
İşte.
Ya ibne. Estağfurullah oğlum adamlar geliyor. Adamlar geliyor geri zekalı.
Gel gel gel. Buraya gel. Adamları düşürelim.
Kaçtım hocam. Hocam kaçtım ben, bırak.
Kanka kanka gel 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 gel. Oğlum gel.
<laughs> Oğlum adamlar altında bekliyor.
Geliyorlar geliyorlar.
<laughs> Lan kaç. Kaç.
Kanka ben gel gel gel. Burada dur. Gel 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 gel.
Hayır hayır abi buraya gel, buraya gel, hayır buraya gel.
Shift bas burada dur.
Bak buraya gel, bak burada bizim daha avantajımız var.
Türk gibiyim Türk Türk çıktamuz. Ben bunları izleyeceğim dur geri zekalıları.
Gerizekalı çabuk gel bak burayı kıracağım.
Aa adam yaptı lan biri. Dur.
Ağzına sıçayım, tecavüz uğradım kanka.
<laughs>
<laughs> Kanka altta bir tane daha adam var.
Biliyorum.
Kanka bak canı çok az. Okun varsa okla onu.
Hani kanka ünlü İsmet RG'nin bir lafı vardır.
Yavaş. Gerizekalı öleceksin yavaş Hakan ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum lan bol kirli video oldu değil mi? Oğlum bak cidden video çekiyorsun değil mi lan?
Of çekiyorum. <laughs> Abi çok güzel oldu.
Abi çok güzel var ya. Oğlum bak bundan çok iyi
Kanka ben bunu gidip başa koyacağım.
<laughs> Abi <laughs> o çok komikti.
Kanka bak beni izliyor mu?
<laughs> Hakan yavaş.
Kanka beni izliyor mu? Bak hani ben az önce yanımda adam öldürdüm ya şurada. Şurada. Bu videoda abi şuradaki adamı öldürdüm.
Aa kanka ben burayı kırmıştım.
Kaçı kaldın lan?
<laughs> Deathmatch.
Ya gerizekalı bir dakika bak canını azaltma. Gitmişe kal.
Türk kanka var mı? Kanka olak.
<laughs>
<laughs> Video 1K.
Gerizekalı atlayıp durma canını azalıyor.
Video 1K. 1K.
Oh. <laughs>
Hadi bakayım. Takım olak mı kanka? YouTube Kaan yaz. Tamam. Tamam. Sen de Project yaz. <laughs>
İnternet açma.
Al.
Allah seni top etsin.
Kankacım. Oo bak. O senle team olmam ben. Adam değilsin sen. Ya da senle olacağım lan, bunun seti iyiymiş. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin benim videoma? Sen kimin çocuğuna artistik yapıyorsun lan? Ez. Yarım kalp ez. <laughs> Abi çok güzel.
Video çıktı.
Abi 3 tane diamond kılıcım var bak. 2. Dur. Üçüncüyü atamadım. Beyler bu videoda konum buydu.
Videoyu bitir, videoyu bitir.
Yani konum bu videoda da Minecraft videoları falan oldu. Yani bu artık Minecraft.
Kanka ben altta koyacağım mı?
Aa, koyarım abi. Abi koyarım. <laughs> Yani böyle Minecraft videoları çekeceğim böyle dediğim gibi. Bunun gibi daha fazla videosunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın beyler. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.